Leyla kızım. Bak benden sana abi tavsiyesi. Sevenlerin arasına girme artık.
Sevenlerin? Pardon ama sevenlerin arasına giren asıl sizsiniz. Bizim bütün arzumuz, bütün isteğimiz tek bir çatı altında olmaktı. Hatırladın demek. O sahil kahvesini, bu elli kuruşluk gazozu, kurduğumuz hayalleri unutmadın demek.
Hangi gazoz?
Erdal abi sen ofsayt nedir bilir misin?
Evet.
Ofsayt yani.
Evet.
Hiç gol olmamış adam demek. Ya bir de kadınlar ofsayttan anlamazlar ya. Çok saçma değil mi? Anlaşılmayacak bir şey yok ki. Karşı takımın defans oyuncularının arkasında senin oyuncun var. Sen de ona top atıyorsan ofsayt. Muhafızlar! Neredesiniz? Muhafızlar!
Muhafızlar mı? Leyla kızım iyi misin sen? Leyla. Leyla. Heh.
Hancı.
Hancı mı?
Bize üzüm ve kadın getir.
Hancı mı?
Yeriz değil mi üzüm? Yeriz, yeriz.
Leyla. Ay, ah. Kızın kafa gidik gidik gidik. Bak Leyla kızım.
Yeriz üzüm.
Bak yukarıda Nurten ablam var. Deri koltukta var. İstiyorsan git oraya bir uzan. Nurten ablanla konuş, içini boşalt. Dertlerini anlat. Ferahlarsın ha?
Yo. Niye iyiyim ben, ne oldu ki?
İlle de herkes sevdiğine kavuşacak diye bir şart yok. Hani sevenler bazen kavuşmaya da bilir, olmaya da bilir. Ee, sen güzel bir kızsın, çekici bir kızsın. Senin de taliplerin olacak, senin de sevenler olacak. Bak, aa, aa kim gelmiş? Arda gelmiş. Arda, gel Arda gel. Bak babası da zengin, yakışıklı çocuk.
Va- Ya ne büyük tesadüf. Aa, sen de mi buradaydın Leyla?
Arda ne yapıyorsun? Beni mi takip ediyorsun?
Ne? Asla. Tabii ki hayır canım. Ben alışverişe çıktım. Bu bakkal kaça böyle komple?
Komple mi?
Evet.
<laughs> Alıcıysan konuşalım vallahi, yoksa kapamayalım dükkanın önünü.
<laughs> Erdal Bakkal Bey abicim tabii ki alıcıyım ya. Bu nedir ya? Sallanan şey ne o? Onu yiyorlar mı gerçekten insanlar?
Onu veriyoruz biz.
İyi günler.
İyi günler Leyla kız. E, yiyen var, yiyen var. Vereyim mi bir yarım?
Ya ben tam kullanıyorum. Hayatım boyunca hiçbir şeyin yarımını almadım.
E, tam veririz.
Ben gideyim ya. O görüşürüz abi.